Snapdragon Cup'ta Manchester United ile Fiorentina, Old Trafford'da kozlarını paylaştı. Hazırlık mücadelesinde doksan dakika boyunca kıyasıya rekabet yaşanırken karşılaşma bir ila birlik eşitlikle tamamlandı. Maça hızlı başlayan Fiorentina, sekizinci dakikada Simon Sohm'un golüyle öne geçti. Manchester United, yirmi beşinci dakikada Robin Gosens'in kendi kalesine attığı golle skoru dengeledi. Kalan dakikalarda başka gol olmayınca karşılaşma penaltı atışlarına gitti. İngiliz ekibinde ilk on birde sahaya çıkan milli kaleci Altay Bayındır, seri penaltılarda sahneye çıktı. Skorun beş ila beş olduğu anda Fiorentina'nın son penaltısını kurtaran Altay, Manchester United'a altı ila beşlik galibiyeti getirdi. Bu kurtarış, taraftarlardan büyük alkış aldı.